Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ortalama geçen bir sezonun ardından bir e, sezon finali yapmıştık en son. Galatasaray'la Konferans Ligi'nde yarı finalde Galatasaray'a elendik. Ee, iki maçta da yenildik. Birinde beş, beş üç müydü? beş iki. Diğerinde de üç iki yenilerek Konferans Ligi'nde yarı finalde elendik. Ya bence bir başarıdır. Süper hayvan gibi bir kadromuz yok ama keşke final oynayabilseydik ve kupayı getirseydik. Onun yanında Süper Lig'de e, yani çok fazla beraberlik ve Anadolu takımlarından yenilgi aldığımızı düşünüyorum. Yine de her şeye rağmen ikinci olduk. Galatasaray'la puan farkımız da yanlış hatırlamıyorsam altı falandı. Ee, birkaç oyuncuyu göndermeyi düşündüm. Ee, bunların başında kim geliyor? Abubakar'ı göndermeyi düşündüm ama Abubakar e, maalesef serbest kaldı ve gitti. Bedelsiz gitti yani, ondan bir para kazanamadık. O da benim hatam oldu tabii. Farkında değildim sözleşmesinin bittiğini ve yenileyemedim de. Ama onun yerine e, yeni oyuncular almayı düşündüm. Bayağı bir araştırma yaptım. Hatta transfer sezonunun sonlarını bekledim biraz. Birazdan size yeni yaptığım transferleri de göstereceğim zaten. Güzel bir kadro kurduk gene. Bence eskisinden biraz daha iyi bir kadromuz ol- oldu. Hala da devam ediyor bu arada. Transfer sezonu bitmedi. Daha henüz e, on yedi gün falan var transfer sezonunun bitmesine. Evet, sezonu bu şekilde ikinci olarak tamamladık. Türkiye Kupası'ndan da şanssız bir şekilde Başakşehir'e elendik. Yani kupa yok bu sene gördüğünüz üzere. Geçen sene Türkiye Kupası'nı kazanmıştık sadece. Valla bu sezon eee, bütün kupalara talibim. Belki Şampiyonlar Ligi ağır kaçabilir ama kadromuza göre. Ama Süper Lig ve Türkiye Kupası'nı istiyoruz. İsterseniz beklemeden transferlere geçelim. Evet, öncelikle iyi oyuncumuz Patson Daka eee, altmış milyon küsüre satıldı ve onun yerine Sevilla'dan Beto'yu aldım. Kendisi burada görebileceğiniz üzere uzun boylu, hızlı ve bitiriciliği iyi bir oyuncu. Eee, Lucas Robertone iyi bir orta saha oyuncusu tekrar. Arjantinli kendisi. Ee, bir de Oscar Vargas diye genç bir yetenek aldım. Sağ kanat oynuyor, çok hızlı. Ee, onun dışında yaptığım maçlar bu şekilde. Kay- kay- kayıt almadan yaptığım maçlar bunlar. Ee, bir de Fenerbahçe derbisi oynadık. üç üç berabere kaldık. Orada da hatta şöyle güzel bir gole imza atmıştım. Corona ile. Gerçekten güzel bir gol. Evet, o zaman yaptığımız transferler şimdilik bu kadar. Bir de sol bek almayı düşünüyorum. Ghezzal'ı ve e, Masuaku'yu satmak istiyorum. Duruma göre bakalım. E, şimdi Braga maçı, Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı ile karşınızdayım. Ve evet arkadaşlar, işte maç günü Şampiyonlar Ligi eleme turunda Braga ile karşılaşacağız. E, kadromuz şu şekilde. Yeni transferlerden Robertone'yi aldık. Bildiğiniz gibi.
Ee, yedeklerde sağ kanatta Vargas var. Yeni genç oyuncumuz Corona var. Aslında Corona ile Ghezzal'ı yer değiştirsek iyi olur. Ee, okey. Robertone dursun. Talisca olursa Robertone'yi oraya çekebiliriz. Bir tane de sol bek almak istiyorum ama bakacağım duruma göre. Bu arada Fatov'u burada, tamam. Şimdilik Rebic oynasın. Okey. İşte Şampiyonlar Ligi'ne bakalım katılabileceğiz mi? Önemli bir maç. Santra diyelim. Özelleştir diyelim. Formalar karışmasın. Oo, fena karışır. Ee, ne yapalım? Beyaz. Şöyle güzel, tamam. Ve başlayalım. İşte yeni oyuncumuz. İlk trans-, ilk transferlerden biri. Ve ilk maçı bugün. Beto. Sevilla'dan aldık. Ulan bir Şampiyonlar Ligi seremonisi göreydik ya. Pat diye başlattı maçı. Oho. Hadi abi, hadi abi. İyi korner. Bu da güzel. Calo. İlk dakikadan gol yemeyelim ne olur. Yapma, yapma. Oo, güzel. Animasyonlar yine kasıyor. Ona çözüm bulamadım. Rozier. Abi. Çok düz gittim ya. Fena geliyorlar. Eyvah, penaltı. Yakışmadı, yakışmadı. Kart gösterme hoca, sıkıntı yok. Okey, kart göstermedi. Bence sağa atacak. Ulan. Yere atlamak yerine sağa atlasaydım tutmuştum. Sıkıntı yok, toparlarız. Hadi Beto, senden bir şeyler bekliyorum. Ghezzal. Talisca kaçıyorsun ama. Hadi be. İlk şutu Beto'nun. bir sıfır gerideyiz. Dakika on. Ben de o top. Çok güzel. Tekrar verdik Gedson'a. Gedson al. İşte bu. Gedson Fernandes gollerine devam ediyor. Bir orta saha oyuncusu, bir Dinamo olarak.
Hadi Berebic yakalıyordum. Lan. Onana. Abi. Kale. Kale yapma kale. Başkan yapma. Güzel kapattık orayı. Geriye dönmek zorunda kaldılar. Sıkı basın. Eyvah eyvah eyvah. Böyle gol yenmez be. Allah böyle gol yenmez. Ama çok boş bırakmışız ya. Hadi Rebic bir şeyler yap. Beto. Beto aldı topu. Beto gidemedi. Foul. Tehlikeli bir yerden. Ama oradan kim vurur? Talisca vurur. Frikiklerde de pek iyi değilim ama. Çok mu yüksek olur? Yok, yüksek olsun ya. Hadi oğlum. Hadi be. Ulan biraz daha daha uçtan kullansaydım sol köşeden. Angulo'nun burada ne işi var ya? Koş abi, koş abi, koş abi, koş abi. Adamlar hızlı. Çok iyisin. Allah'tan kaptırmadık. Jetson koş abi. Beto. Jetson. O nasıl pas be? Offside yok. Corona. Hadi be. Vur. Vur lan vur lan vur. Hadi be. Geçiyordu o pas. Çok boş bıraktım ya. Angulo koş. Angulo hızın önemli senin. Angulo hadi. Vurdurma. Onana. Ante Rebic. Beto çok güzel aldı önüne. Beto. Rakiplerinden sıyrıldı Beto. Beto! Sevilla'dan gelen santraforumuz.
Patson Daka'yla çok yakın oyuncular aslında. Özellik olarak hızlı, ortalama uzun boylu ve şutları iyi. Bitiriciliği iyi. Yapma yapma. Ben de ben de ben de ben de. Hop verdik. Hoca faul hoca. Onana ver pasını artık Onana ya. Ver pasını artık ya. Rebic. Talisca. Beto aldı tekrar. Beto. Gördü Rebic'i. Rebic içeri sarktı. Rebic kimse var mı? Açtı ortasını. Abi dışarı vurdum. Benim hatam. Benim hatam. Analoğu daha çok döndürmem lazımdı. Gerçi çok biraz da zor pozisyonmuş ama yine de atabilirmişim. Kafa topları bizi de abi. Değil abi. Ee, yani şurada basalım. Of. Yine orta sahaya geçiyorlar. Eyvah. Vurma lan vurma. Of. Önceki müdahalemde o ya. Çok iyi. Çok iyi. Beto kaç araya. Çok iyi. Korona atar mısın? Atamazsın gibi geldi. Hadi. Son dakika ve ilk yarı iki iki berabere bitiyor. E, Braga da çok aşırı zayıf takım değil yani sonuçta. Portekiz'in önemli takımlarından. İkinci yarıya başlayalım. Ama kendi evimizde galibiyet çok iyi olur. Ulan Talisca. Of. Masuaku sen de o. Masuaku ne yaptın? Ay yine mi penaltı ya? Oho! Hoca yaktın bizi ya.
Ama ben atladım. Bu haksızlık. Hadi abi, hadi abi, toparlamamız lazım. Şu başlangıçta top kaybetmeyelim bir. Talisca, Talisca önü boş. Talisca, Talisca. Talisca hemen cevabı verdi. Gelin diyor. Ben buradayım diyor. Kaslarım var diyor. Okey. Kimse yetişemedi ona. Ayağının dışıyla gerçekten güzel bir şut çekmiş. David Luiz mi lan o? Uf. Gol sandım var ya. Rebic süpersin. Rebic of ya of. Şu aptal çalımı nasıl yedik ya? Gol yapsaydın. Lan dönüyordum ya. Masuaku koş artık, hızlan artık hadi. Talisca. Beto'nun koşusu var. İşte bu Beto. Hat-trick geldi, hat-trick. Maç burada bitmedi diyor. Çok kolay gol yiyoruz. Gol yemelerimiz devam ediyor. Valla Bey'i de iki ay sakat. Bir önceki maçta sakatlandı. Mecbur Angulo ile oynuyoruz. Yani Angulo da kötü değil ama yani Bey'i etmiyor. Abi bütün orta sahayı geçtin sen yani. Çok iyi. Hadi abi, hadi abi.
Of. Sen de bir tut be Leno. E, iki elinle tut şu topu be. Onana aman diyeyim, uzun boylu oyuncu var. yirmi üç numara. Ona dikkat. Hop. Çok iyi. Yürüyün abi atağa. Jesus Corona. Geçersin. Geçersin. Corona. Hadi siktir be. Aşırtsaydım keşke. Çok iyi. Tekrar Rebic. Güzel. Çok iyi döndün. At golü gel. Ananı. <laughs> Gerçekten harika. Harika bir şut Beto'dan, hat-trick'ten sonra özellikle. Beto diyor ben ne yapayım daha. Şutum bu kadar. Talisca, Rebic. Ah. Çıktılar oradan. Onana yetişebilir misin? Onana yetiştin de. Masuaku yetişemiyor abi. Benim sol bek almam lazım. Hızlı bir sol bek. Hop. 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 Ulan geçsene be. Yalnız Braga da beklediğimden dişli bir rakip çıktı. Kale. Okey, son on dakika. Koş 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 koş. Ananı. İşte bu. Son dakika gelen gol. Son dakikalarda geldi. beş dört öndeyiz. Harika oldu bu. Semih Cuma halinde şu an Beşiktaş takımı. Kara Kartal ben bitti demeden bitmez diyor. Çok güzel önüne aldı Talisca ve şutunu çekti, hemen oyuncu değişikliği yapalım. Rebic çık abi, öldün çünkü. Aa, Fatawu gel. Vargas sen de gel. Okey. Laird sen, sen de gel ya.
Bir gol daha gelir mi? Ay çok bastım. Çok bastım. Hayır. Batavu koş. Ah siktir be. Sekti kaleye gidiyordu. Evet maç bitti. beş dört kazandık. Zor oldu ama geri dönüşe imza attık. dört üçtü. dört üçten beş dörde getirdik. Bu da bir şeydir. Yine gol yeme sıkıntımız devam ediyor. Eğer transfer için fazladan para kalırsa bir de defans almayı düşünüyorum ama hiç kalacağını zannetmiyorum. Çünkü sol beke ayırdık o parayı. Kalan parayı.
Just a couple of questions for you.
Robertone neden ilk maçına çıkma şansı yakalayamadı? Sabreden kazanır diyelim ya. Bir sakin ol. Daha yeni geldin. Ee, aranan kan bulundu diyelim. Bunu söylemek için çok erken. Durun bakalım, daha Braga'daki maç var.
No further questions, thanks.
Evet. Ee, puan durumu bu şekilde bu arada arkadaşlar. Okey, bu bölümü burada bitirelim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki F C yirmi dört Beşiktaş kariyeri videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.